İçinde sadece krem var. Ve görünüyor ne kadar da yumuşak. Değil mi? Evet, şu an bununla böyle oynayacağız. Bu balon fidget toys arkadaşlar. Bununla rahatlayabiliyorsunuz. İçinde bunun bir şey, krem ve su karışımı bir şey var. Şöyle şöyle yapıyorum. Evet, şöyle. <laughs> Bu çok aşırı güzel. Ve ben buna bayılıyorum. Çok rahatlatıcı bir şey. Gelin size başkalarına da göstereyim. Ay bakın elimden gidiyor vallahi. Allah'ım ya Resulallah. Bir saat ona gidiyorum. Patladı ya. Ben patladı vallahi arkadaşlar. İçinden şey oldu ya. Gibi gidip patladı. Bir de bu var arkadaşlar. El yapımı olan. Bunun için sadece malzemelerimiz sünger ve boyalar. Süngerin üstüne böyle yüz falan çiziyoruz. Bu kadar. Ve çok yumuşak oluyor arkadaşlar. Ben bunu denedim. Çok güzel. Arkadaşlar diğer balonun yapılışı da şöyle. Bir adet balon alıyorsunuz arkadaşlar. O balona istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. İçine isterseniz su koyun, isterseniz sıvı sabun, isterseniz krem koyun arkadaşlar. Ama krem daha yumuşak oluyor. Öyle gördüm. Ama siz bilirsiniz. Arkadaşlar öyle koyun ve bağlayın. Bağladığınız yerin ipini de kesin ve öyle olur arkadaşlar. Bu da zaten çok kolay. Zaten bilir herkes. Arkadaşlar. Bunu zaten ben bu altını keseceğim arkadaşlar. Sadece şöyle yüzü duracak. Haberiniz olsun. Siz de yapın. Sıradakini geçelim. Sıradaki de bu şişe fıkıtı arkadaşlar. Ben bu şişe fıkıtına bayılıyorum arkadaşlar. Malzemelerimiz bir adet şişe ve sıvı sabun, krem. Arkadaşlar ilk önce şişemizi kapağını açıyoruz ve şöyle yapalım. Şişemizin kapağını açıyoruz arkadaşlar ve şişemizin kapağını açınca içine sıvı sabun döküyoruz arkadaşlar. Ardından da sıvı sabun döküp böyle böyle karıştırıyoruz. Ardından da arkadaşlar krem döküyoruz ve böyle böyle ikisini karıştırıyoruz ve benim rengim böyle oldu.
Bence sarı daha yakışır ama bilmiyorum. Şurada da şey kalmış. Ben bunu çıkarmıştım ama kalmışım aslında. Neyse şunu şöyle atayım. Ben bu şişe fıkıtını fazla önemli duymuyorum aslında. Biraz da bana gereksiz geliyor aslında. Ama yine de yapmak istedim. Zaten bir tane fıkıt yapınca yanında bunun da olması önemli zaten. Bakar mısınız? Köpürtüyor rengi harika güzel. Bir pamuk şeker rengi tutturdum. Bence sarı daha güzel yakışır buna diyorum. Sarıya daha yakışır bence. Aynen. Sıradaki gelsin. Bu da böyle bir şey. Bu şey arkadaşlar. Bu şey arkadaşlar böyle tablet ve kalemleri hareket ettirmek için kullanılan şey. Ondan yaptım. Yalnız şuraları biraz eskimiş. Boya kullanırken kirlettim. Mavi boya var burada. Buraları da kirlenmiş. Bunun yapılışını da hemen söylüyorum arkadaşlar. İlk önce bir peçeteyi... Ay şurası bir şey yapışmış. İlk önce bir peçeteyi komple açıyoruz ve içine kalemi koyup sarıyoruz. Ve ardından ıslatıp kuruluyoruz. Aynı işlemi 5 kere daha tekrarlayacağız. 5 kere daha tekrarladıktan sonra ıslatıyoruz ve sıkıyoruz ve kurutmaya bekletiyoruz çalışıyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu deneyeceğim. Bakın şurada. Evet, videoyu duraklatıp arkadaşlar. Farkındaysanız kalemle videoyu duraklatıp başlattım arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, fidgetlerim bitti. Fazla yok fidgetim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bu videoya 24.000 like gelirse kamera video yani yüzümü göstereceğim arkadaşlar. 24.000 like gelirse bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Neyse görüşmek üzere. Diliyorum hepinize güzel günler. Hayırlı Ramazanlar. Bye.